Türkiye'nin birçok ilinde çalıştım. Birçok binaları restorasyonunu yaptım. Birçok hanlar, hamamlar, köprüler, onların restorasyonunu yaptım. Sonrasında iki bin yirmi dört gibi falan TAREM, Talas Belediye'miz ve Kayseri Üniversitesi'nin ortak çalışmasından TAREM'i kurduk. TAREM'de de kendi dilimiz döndüğü kadar kursiyer arkadaşlarımıza taşçılığı sevdirmeye çalışıyoruz. Amacımız, gayemiz o. Taşçılık ve ahşabı öldürmemek bizim derdimiz, gayemiz bu. İki dedem de taşçı, İkisinin de ismi Mehmet. Hem dedelerin, dedelerimle birlikte gidip gelmemiz inşaat, bir de Mimar Sinan'a olan sevgim, saygım beni buralara kadar getirdi taşta.
Bir şeyleri yapıp ortaya çıkardığım zaman bu işe artık gönülden bağlanmaya başladık. Derken yaptıkça, bir şey, e, ürün ortaya çıkarttıkça e, hevesimiz daha arttı. Bu şekilde e, ahşap oymacılığı bizi kendine bağladı. Ve bu şekilde de devam ettik yıllarca. seksen beşten doksan beşe kadar on yıl yaptıktan sonra bir, biraz bir ara verdim ama ahşaptan vazgeçemedim. Kendi e, ufak bir e, dükkanım vardı. Oraya bir tezgah attım. Orada böyle hobi amaçlı çalıştım. Bizim için bakanlığımızın e, böyle bir karta layık görmesi onur verici bir şey. Ve biraz daha e, bu işin ehemmiyetini e, kavramış olduk. Ve biraz daha onu hak ettiğimizi e, yansıtabilmeye çalışıyoruz. Yani güzel bir şeydir. En azından e, geleceğe biz de bir şeyler bırakma çabası içerisinde devam ediyoruz. E, çıraklıktan yetiştirdiklerim var. Ama burada iki, ikinci yıla döndük. İkinci ayın beşinde ikinci yıl bitecek. Burada da e, bursiyer arkadaşlarımızı devamlı gelir giderler, bağlarda kopmadı. Yetiştirdiğimiz bursiyer arkadaşlarımız var.
Bu ustalarımızın şu an somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı olması, Kültür Bakanlığı tarafından bu hakkı kazanmaları da bu geleneği sürdürmelerini sağlayacak aslında. TAREM'de yapılan taş ve ahşap eğitimleri aslında bunun sürdürülebilir kılmak adına da güzel bir vesile olduğunu düşünüyorum Kayseri adına.
Güzel. Yataylı.
Biraz daha yatırarak gireceğim.
Evet. Şuradaki çizgiye paralel olman gerekiyor. Hadi bakalım.
Tamam hocam.
Keskinle çizgin paralel duracak birbirine. Eğer durmasa eğer gider.
Aynı zamanda.
Evet, çok güzel. Orada.